Bu videoda Çin Halk Cumhuriyeti'nin her yıl kutladığı Çin Yeni Yıl kutlamaları hakkından bahsedeceğiz. Çin'de her yıl kutlanan geleneksel ve en önemli bir kutlama olduğu bilinir. Bu yıl Ocak yirmi ikide başladı. Bu kutlama bir hafta, bazen on beş güne kadar sürer. Bu süre boyunca Çinliler tatile çıkarlar veya başka şehirleri ziyaret ederler. Özellikle Çin Yılbaşı gecesinde Çinliler sofrayı geleneksel yemeklerle donatarak ailece hep birlikte yemek yerler. Aile büyükleri aile bireylerine yeni kıyafetler alır. Yılbaşı gecesinde ailedeki herkes yepyeni kıyafetler giyer. Hediye parası olarak bilinen kırmızı zarflar şeklinde aile büyükleri tarafından akşam yemeğinden sonra çocuklara verilir. Çin'in takvimine göre her yıl bir hayvan temsil etmekte olup on iki hayvan simgesinden oluşur. Yıllar geçtikçe hayvan türü yıllara göre döngü şeklinde değişir. Örneğin gördüğünüz gibi iki bin yirmi üç yılı tavşan yılına denk geliyor ve bu yıl tavşan yılı olarak bilinir. Şimdi siz de doğum yılınıza ve Çin takvimine göre hangi hayvan simgesine denk geldiğini yorumlarda yazmanızı bekliyorum.